Kız kardeşim, çok mutluyum. Nihayet bir taşla üç kuş vuracağız.
Ne zaman vuracağız? Ne zaman vurduk ben anlamadım. Hiç görmüyorum ben.
Yok biz be. Kızım hem Zarife ile Ömer'den kurtuluyoruz hem de sevdiklerimize kavuşuyoruz.
İkna.
Hı.
İki tane etti ama.
Doğru diyor ya. Ama neyse ne, sonuçta pek şanslıyız. Bak şimdi, düşünsene.
Ne düşünüyorsun?
Kızım hayal sahnesine geçeceğiz, pozisyon al.
Anladım, tamam.
Düşün şimdi. Zarife eve gelin gelmiş. Biz de onu göle gibi çalıştırıyoruz.
Yaptıklarını tek tek burnundan getiriyoruz değil mi?
Tabii kızım. Biz pisleteceğiz, o temizleyecek. Biz pisleteceğiz.
O bizi dövmeye başlayacak.
Ah, anam çok pis vuruyor kız kardeşim. Ya ben hiç sevmedim bu hayali, kaçalım buradan.
Ya İkno, ne olur nasıl kaçacağız, ne olursun bir kimlik falan at bari, ne olur.
Ay, ah. Ya hayalimizde bile yeniliyoruz biz bu kıza ya.
Kız kardeşim ben çok korkuyorum. Bu bizim sabitimiz değil mi?
Inception olayını diyorsun değil mi? Şimdi durduk yere gerilim yaratma seyir. Hollywood mu burası?
Evet değil.
Çıktık zaten, boş ver durdu.